Sarp kardeşim hayırdır, burada bir tane pano var.
Aynen abi, ne ayak solu gösteriyor. Yeni bir şey mi açılmış acaba?
Aynen. Evet abi olabilir, bir bakalım. Hop, ne iş lan?
Hop, oha abi ne ayak?
Gözünü seveyim, takla oto yıkama açılmış buraya.
Kesinlikle abi ne iş? Bir dakika dur.
Hayırdır, selamun aleyküm kardeşim.
Birader ne ara yaptınız siz bunu ya?
Abi adamın da boyu yalnız var ya 3 metre.
<laughs>
Bizim bu basketbolcu falan olmasın kardeşim.
Aynen abi, Kerim Abdülcabbar gibi mübarek, baksana.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator 15 maceramıza modlu bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sarp'cığım bu sefer arkadaşlara güzel bir mod tanıtacağız değil mi?
Aynen abi, valla araba yıkama biliyorsun bizim biraz sıkıntılı olduğumuz bir konu.
Kesinlikle arkadaşlar sürekli diyorlardı abi, araçları yıkayın, araçları yıkayın.
Araçları yıkayın ha. Tamam, alın bakalım.
Evet, yeni araçları yıkayın dediniz. Alın size abi büyük bir oto yıkama.
Gel abi, gel arkamdan.
Geliyorum kardeşim. Şuradan, gerçi biz bunlar temiz bak. İroniye bakar mısın? Oto yıkama açtık, bunlar temiz.
Aynen bak bu biraz kirli. O nasıl?
Abi bu gıcır gıcır. Yapıştır. Neyse bir deneyelim, arkadaşlara gösterelim en azından.
Aynen. Zaten benimki kirli. Hop dur lan dur.
Abi yapıştır. Çıkamıyor musun?
Heh.
<laughs>
Hop. Heh.
Kardeş geliyorum peşinden.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Şimdi Sarp, benim anladığım kadarıyla bu cihaz hareket ediyor.
Aynen. Biz olduğumuz yerde bekliyoruz.
Aynen.
Oo abi anında temizliyor.
Evet kardeşim, yalnız bizden 2 euro kesiyor. Ne iş?
Ne? <laughs>
Kardeş bize biraz indirim yapsan olmaz mı ya?
Ay, aynen ya.
Hayırdır?
Takla Belediyesi'nin bize yaptığı bu torpil yani biraz indirim sağlaması lazım değil mi abi?
<laughs> Kesinlikle kardeşim. Abi çok şekil bir modmuş ama bu ya.
Aynen aynen. Birader yalnız sen orada dikiliyorsun da olmuyor böyle ha.
<laughs> Oğlum sen adama atar yapıyorsun da herifin boyu 2 metre, gözünü seveyim.
Abi cidden ya, bir bak bakayım bize. Çok fark var mı?
Abi <laughs> bayağı bir fark var.
<laughs> Sen bir geç bakayım, sana bir bakayım.
Abi ikiz kardeş gibisiniz.
Ulan omzuna zor geliyorsun abi adamın.
<laughs> Aynen ya. Ne iş?
Neyse, neyse abi hiç kavgaya gelmez bu iş, söyleyeyim bak.
Evet abi, eleman çok kötü bakıyor zaten.
<laughs>
Evet, bizim yıkama işi tamam mıdır kardeş?
Tamamdır abi bak.
Bir bakalım.
Çok temizlendi hepsi. Açın kapıları.
Evet. Kapıları açın kardeşim. Çık bakalım.
Aha. Gel abi. Evet buradan da
Vay Sarp, çok şekil bir mod oldu bu ya.
kesinlikle abi ya. Vallahi hani çok da güzel bir yerde. Tam bizim garajın orada.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu kısımda da öndeki kesicileri yıkayabiliyoruz. Gayet de güzel abi.
Süper abi cidden ya. Cidden çok güzel oldu bu mod abi.
Evet arkadaşlar da beğeneceklerdir. Öyle tahmin ediyorum. Gayet de güzel oldu.
Aynen. Zaten bize kızdıkları bir durum olduğu için abi arabaların kirli olması.
Aynen, bayağı bir beğenecekler. Çünkü sürekli arkadaşlar araçlarınızı yıkayın abi beya dediler ve biz de Ne yaptık arkadaşlar?
Evet. Yıkadık ha. Oo abi bizim canavarları da mı yıkasak?
Yıkadık abi.
Ne yapsak?
Abi sen canavarı yıka ama orada takılır gibi geliyor bana.
Bir deneyeceğim abi, dur.
Evet arkadaşlar, biz en son ne yapıyorduk? Güzel oldu ya buraya. Gerçekten harika oldu.
Güzel oldu, güzel abi.
Aynen.
Cidden. Bakayım bir abi, bakayım bir şuna. Hop lan dur.
Abi sen oradan girebilecek misin? <laughs>
Bakayım girecek girecek.
Hop, nereye gidiyorsun lan taklacı?
Of. <laughs> Dur dur. Abi dur, gözünü seveyim. Sağa sola oynuyor ha. Oo.
<laughs> Bakayım abi nasıl yıkanıyor.
Of tam sığdı be.
Tam mı sığdı kardeşim?
Tam sığdı abi.
Bir bakalım. Oo abicim. Şekil.
Eyvallah eyvallah eyvallah. 2 lira daha değil mi?
Aynen. Habire bize çakıyorlar abi 2 euro. <laughs>
Tamam, bu burada yıkanıyor dursun. Ben geleyim yanına abi. Evet şimdi ne yapıyoruz? Oo gelemiyorum.
Şimdi.
Kapı kapalı abi.
Aynen. <laughs> Sen içeride kaldın.
<laughs> Geleceğim bitince.
Şimdi Sarp'cığım ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz abi?
Şu öncelikle balyalarımızı bir toplayacağız.
Evet. Ne ekeceğiz abi?
Arkadaşlar mısır ekin demişler. Sen kultivatörü kapacaksın abi.
Evet abi. Temizliyoruz tarlayı o zaman.
Aynen, tarlayı temizleyeceğiz. Ben de bir yandan olaya gireceğim abi. Şöyle yapalım hemen.
Tamamdır abi. O zaman
Hatta çalışma konumunu ayarlayalım. Aynen, çok güzel.
temizleyip mısır ekeceğiz. İyi abi, tamam.
Evet arkadaşlar, bu tarlayı biraz temizlememiz lazım.
Hemen geliyorum abi. Bir traktör kapacağım.
Evet abi, yapıştır. Evet, sen bir tane traktör kap kardeşim.
Kaptım, geliyorum. Hadi bakalım.
Kultivatörle bir yerden başla abi. Sen temizle. Mısır ekeceğiz çünkü temizlememiz lazım.
O iyi çeken hangisi? Bu herhalde iyi çeker. Bakayım.
<laughs> Ulan şu yıkama olayı çok güzel oldu ya.
Abi bayağı ya, artık araçlarımız temiz olacak ya. Gözünüzü.
Aynen, hepsini böyle sıra sıra dizeriz, tamam mı Sarp?
Yalnız abi tabelayı kırmışsın daha ilk günden.
Gözünü seveyim abi, ona 200 lira para verdim ben.
<laughs> Abi hadi ben temizliyorum tarlayı.
<laughs> Tamam kardeşim ben.
Bu tarla bayağıdır böyle yalnız. Fark ettin mi?
Aynen, bayağıdır böyle. Abi devasa bir tarla bu ya. Hani temizlemesi, toplaması, bilmem nesi bayağı bir uzun sürüyor.
Abi bize şimdi kaç paramız var?
Abi şimdi 52 bin kaldı. Bu arada arkadaşlar bu şeyin yıkamanın fiyatı 35 bin. 200 de tabelaya veriyoruz.
Evet. Oh oh maşallah abi.
Hop şöyle yapalım.
Abi gene çok da pahalı değilmiş ya.
Gerçi modların fiyatları değişiyor Sarp. Bazı mesela ben mesela bu traktörü başka yerden indirmiştim.
Değil mi?
Fiyatı çok pahalıydı.
Evet abi.
Başka diğer siteden indirdim. Çok daha ucuz oldu.
Daha ucuz.
Yani modların fiyatlarını artık bilmiyorum, kafalarına göre mi ayarlıyorlar?
Yalnız bu araç yıkama olayı gayet güzel ya.
Muhtemelen kesinlikle abi, yani güzel bir mod bulmuşsun abi. O açıdan seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Yani bize lazım bir şeydi. Atıyorum hani canavar falan tamam zevkli, hoş hani. İşte kendi kendine düzeliyor. Taklaya geliyorsun falan bir keyfi var ama hani bize faydalı modlar da çok işimize yarıyor değil mi abi?
Evet abi, özellikle faydalı modları tanıtmaya çalışıyoruz. Arada işte troll modlar da geliyor. Yani karışım yapıyoruz ya.
<laughs> Hayır bir de göze hoş gözüktü hani burada böyle bir yer.
Güzel oluyor. Kesinlikle çok güzel oldu ya. Yani çiftliği bayağı bir geliştirdik.
Hani az doldu yani çok boştu.
Aynen. <laughs> Abi bütün modları, yani keyifli bulduğumuz modları tanıtmaya devam edeceğiz. Hem de zaten biliyorsunuz hem oyunu seri olarak oynuyoruz hem de modlu bir şekilde devam ediyoruz. Aslında bu mod bizim işimize de yaradı Sarp.
Değil mi?
Yani işimiz daha kolaylaşıyor.
Kesinlikle abi. Kendin yakınca çünkü böyle bir arada bug'a giriyor, bir şeyler oluyor falan.
Aynen aynen. Çok çok güzel oldu ya.
Sıkıntılı.
Evet, ben şuraları bir toparlayayım. Sen ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Ulan ne adamsın ya.
<laughs> Ben tepkini merak etmek için geldim.
Abi önümden taklayla uçan bir tane 4x4 gördüm.
Of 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 dur lan dur ya. Gözünüz bu nasıl bir araç ya?
Sarp bu arada abi temizlemeye başla. Gözünü seveyim hadi.
Temizliyorum abi ben.
Sen hangisini temizliyorsun?
Şey abi.
Küçük tarlayı mı?
16 numaralı tarlayı evet. Temizlemeyelim mi bunu?
Onu da temizle. Gerçi onu da mısır ekeriz.
Bunu aynen ona da ekeceğimiz için.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki görevimiz silaj olacak. Silajdan yem yapacağız. Bilmiyorum, gerçi koyunlar için yeme ihtiyaç vardı değil mi? Kesinlikle vardır.
Vardır abi.
Onun için de bir yem falan yapacağız arkadaşlar. Tabii ki silaj olayımıza da devam edeceğiz. Silaj işi için de farklı modlar gelecek. Yani işimizi kolaylaştıracak modlar olacak. Ki
Çok iyi abi. O zaman daha rahat cukkalarız ya.
aynen kesinlikle kardeşim. Abi,
Abi bu niye benim araç 2 ile gidiyor?
2 ile mi gidiyor?
Aynen.
Nasıl yani? Yavaş mı gidiyor?
Aynen 2 işte. Hızlı 2.
Kultivatör çekemiyor abi o zaman o.
O zaman illa canavarla mı çekeceğim? Ne yapacağım?
Kultivatörü canavarla da çekebilirsin. Bilmiyorum gerçi kontrol edebiliyor musun? Bir denesene.
Bakayım abi.
Harbiden lan onunla var ya, o canavarla çekebiliyorsan harika olacak ha.
Canavarla çekebiliyorsam kesinlikle. Bakayım.
Evet abi şuraları bir toparlayalım. Mısır ekeceğiz arkadaşlar. Silaj yapacağız. Koyunculuk işine gireceğiz. Ve tabii ki bunları yaparken de farklı modlarla birlikte olaya gireceğiz. Ki gayet de güzel olacak abi.
Taktım abi.
Taktın, açılıyor mu peki?
Bakayım.
Abi evet oluyor.
Kontrol edebiliyor musun?
Aynen.
Abi bir insene bir bakayım.
Gel abi. Işık hızında temizleme abi. Ben buldum. Ben buldum.
Ben buldum.
<laughs>
<laughs> Abi yanına motosikletimle geliyorum.
Hop abi gözünü seveyim. Bak trollüyorsun gene.
Gözünü seveyim Sarp.
<laughs> Motosikletle canavar tam bir troll yani.
Evet geliyorum kardeşim. Aynen. <laughs> Oo ne iş?
Evet abi gel bakayım. Ne iş? Hop.
Çekebiliyor mu bari?
Çekiyor abi, ne çekmek bir kelime. Uçuruyor bak.
Oo harika lan. Harbiden harika.
Evet de bunu işçiye kitlesek o dümdüz yapsa bir de hızlı yapsa süper olur da ben.
Gözünü seveyim sen şunları bir çeksene şeyden.
Dur abi. Ha bunları değil mi?
Adam aracın içerisine binmeye çalışıyor ya.
Abi gözünü seveyim dur. Hop. Bu buradan.
Aa ne iş? İşçiye kitleyemiyorsun, bunu kendin yapacaksın.
Abi çok kötü bir durum o ya.
Aynen.
İşçiye kitlesek o dümdüz yapar çünkü. Ben dümdüz de yapamam şimdi.
Kesinlikle.
Bayağı zor ya. Bak sen mesela köşeleri alamamışsın. Çünkü cidden yani kendi kıçı başı oynasa da arkasındakinin de kıçını başını oynatıyor yani.
Aynen.
Şuna bak. Bak hop takla.
Hop taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim.
Abi <laughs>
<laughs> Lan, lan bir dakika dur. Abi ne oluyor buna ya? <laughs>
İşte bak mod uyumlu olmayınca böyle oluyor değil mi bazı şeylere?
Aynen aynen aynen.
<laughs> Taklaya geleceğim.
<laughs> Abi yalnız var ya bayağı hızlı yapıyor ha.
Çok hızlı yapıyor ya.
Şuna bakar mısın? Evet işimizi kolaylaştıracak arkadaşlar bu Jonever'ler.
Abi düşünsene iki daldan temizliyoruz. Ben de kırmızıyı kapıyorum. Bir tane daha var mı ki kuruvetör?
Abi kultivatör yok bir tane daha ama alırız ya.
Alırız değil mi? Ne kadar abi?
Alırız alırız kardeşim. Ya kaçtı bu? Ben bunu oyunun başlarında falan almıştım. 30 bin miydi? Öyle bir şeydi.
Alırız abi. Birazcık daha parayı cukkaladığımız an alırız bir tane daha.
Aynen. Tamam abi sen bunu yap o zaman.
Yalnız aynen yapayım abi ben. Evet kultüratör abi çok güzel ama bu.
Ben de aracıma geçeyim. Aynen gayet güzel ya.
Hızlı hızlı temizler.
Evet temizle kardeşim temizle. Gözünü seveyim abi yapıştır.
Tek dönüşleri zor. Ona da alışacağız.
Aynen.
Heh tamam. Şu an dümdüze bağladım. 20 ile gidiyor ya. Diğeri 2 ile gidiyordu. Gözünü seveyim.
<laughs> Abi artık çok hızlı bir şekilde temizleyebileceğiz.
Aynen.
Hatta ben bir tane daha kultivatör alırım. Bu büyük tarlayı beraber temizleriz Sarp.
Kesinlikle abi aynen. O bayağı büyük çünkü.
Aynen. Güzel de olur kardeşim. Evet canavarları Evet abi balyaları ben şu an daha doğrusu balya çıkartıyorum.
Evet abi sen balyaları topluyorsun ha. Ha.
Evet arkadaşlara sormuştuk. Özellikle hani bu canavarları nerede kullanalım diye. Gayet de güzel oldu abi.
Evet abi.
Şunları bir alayım önce ya.
Ha, bak bu temizleme işinde 10 numara oldu abi.
10 numara oldu kardeşim. Bayağı bir kolayımıza gelecek.
Aynen. 2 ile gidiyordu ya. 2 ne ya?
<laughs> Evet abi yapıştır.
Bu tarla bile büyük abi, gözünü seveyim ya. 15'i nasıl alacağız?
Alırız alırız. Beraber hızlı bir şekilde temizleriz ya.
Aman canavar şart değil mi?
İki tane canavarımız var zaten. Bir tane kultivatör aldığımız zaman Sarp'cığım olay biter kardeşim.
Olay biter.
Yapıştır. Abi çalışacağız.
Abi şu an seni görüyorum abi.
Parayı vuracağız. Gözünü seveyim.
Balya topluyorsun. Gözünü seveyim.
Aynen abi. <laughs>
Balya yapıyorsun daha doğrusu. Sonra bir de toplayacak mısın?
Aynen. Abi bir de bunları toplayacağız. Yalnız var ya. Ben o cihazdan bir tane daha alayım ya.
Neyden abi?
Şu toplama cihazı var ya, beraber toplayalım seninle.
Evet ya, değil mi?
Aynen.
Çok hızlı olur abi. Hayır bir de işçiye kitleyemiyorsun ya.
Bayağı hızlı olur beraber. Evet, öyle de bir sıkıntı var.
Kitlesen var ya ne güzel yapar o.
Aynen. 5 kişiye kitleyeceğim falan.
<laughs>
<laughs> Sen çalışmayacaksın, onları izleyeceksin abi.
Aynen öyle abi. Yalnız hani gene çekiş gücü yüksek olan bir traktöre işçiye kakalayabilirsin abi.
Hop hop hop. Bir dakika. Hangisi için abi? Şey mi?
Yani şey temizleme işi aynen, ne bileyim bir 5 ile 6 ile giden yapar yani yavaşça.
Kultivatör mü? O zaman iki tane mi alalım abi? Üç tane kultivatör mü çalışsın?
Yok abi sen çalışmazsın, ben canavarla giderim. O da normal bir traktörle toplayabildiği kadar toplar.
Ha ben de ekim işini yaparım. Tamam, doğru diyorsun.
Aynen.
Aynen. Ha artış diyorsun.
Ha,
<laughs> Abi şimdi şurayı bir toparlayalım.
artış diyorsun.
Aynen. <laughs> Bak bunu sen aynısını yaptın ha.
Evet gözünü seveyim ya abi. Adam aklıma geldikçe gülesim geliyor ya.
<laughs> Aynen abi. Hop lan ne iş bir dakika. Abicim gözünü seveyim biz.
Ne oldu?
Allah aşkına bu ne zaman havaya kalktı ya?
Ne abi o?
Ulan şey havaya kalkmış ya. Ulan ne adam sen.
Ne? Ne abi o?
Şey abicim ya. Arkadaki çalışma şeyi var ya abicim.
Evet.
Balya cihazının.
Evet.
Yukarı kalkmış o ya. Taklacı ya. Biz de koftiden geziyoruz böyle.
Ha.
Ben de diyorum şuradaki niye olmamış abi.
<laughs> Otopazarında bir artış.
<laughs> Ulan tamam yeter be. <laughs> Adamlar buz gibi oldular abi.
Abi valla eksi 50 oldu değil mi?
Aynen abi. Ne iş lan ne diyor? Aynalar dedim. Diğer oyuncuları falan filan neyse abi.
Ha, hakikaten. Abi yalnız var ya bu balyaları toplama işi de yani tarla o kadar büyük ki.
Abi cihaz alacağız. Bir tane cihaz kapacağız.
Bizim diğeri dolu ama.
Gerçi diğeri dolu abi. Sen onu boşaltabilir misin ya şeye bir yere?
Ben onu boşaltayım abi gidip.
Aynen.
Tamam abi ben bir o zaman ne kapayım?
Canavar mı? Yok, canavar kapıyı.
Sen temizledin mi orayı?
Yok abi ama bayağısı gitti galiba. Bakayım.
Gözünü seveyim temizlesene abi. Niye boş geziyorsun?
Yarısı abi. Abi dur, seni bir kontrole geldim.
<laughs>
Gözünü seveyim.
Gel abi iş değişikliği yapalım. Gel sen bunu hallet.
Tamam abi.
Sen ondan sıkılmışsındır.
Şey balyaları yani şey bırakma içine.
Abi balya... Yok onu yapma abi. Sen balyaları toparlamaya bak. Ben de şurayı bir temizleyeyim ya.
Tamam abi hadi bakalım. Hop bakayım, balya makinesini çalıştır.
Aynen abi. Şimdi.
Balya bizim işimiz değil mi?
Aynen kardeşim. Balya olayı bizim işimiz. Şöyle yapalım.
Bunu da içeriden kullanması çok güzel ha.
Aynen aynen. Çok gayet keyifli ya.
Çok önü açık yani.
Evet şöyle bir toparlayalım abi. En azından şu küçük tarlamızı bir düzene sokalım Sarp.
Aynen abi. O tarla düzene çünkü 15 numaralı tarla 2-3 işçi ve ikimizin büyük çabasıyla olabilecek bir tarla abi.
Ondan sonra <laughs> aynen.
<laughs> O yüzden ilk bir 16 bitsin abi.
Abi oto yıkama gerçekten çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar oto yıkamanın ismini ne koyalım? Takla oto yıkama olsun mu abi? <laughs> İçeri girerseniz taklaya gelirsiniz.
<laughs> Aynen abi yani öyle. Aynen. Çünkü 2 metrelik adam sizi döver abi. Slogan bu.
Kesinlikle. <laughs> Yalnız o adamın boyutu harbiden ya.
Kerim Abdülcabbar mı? Ne Abdülcabbar'ı?
<laughs>
Abdülcabbar ne var lan oto yıkamada şey mı?
Ulan oğlum.
<laughs>
<laughs> Ulan. Dur bakayım bir.
Abi esprinin bokunu çıkartmakta üstümüze var mı acaba?
Yok abi yok kesinlikle yani. Pohu çıktı pohu.
Konuda bir numarayız değil mi?
Kesinlikle.
Hani illa pohu çıkacak.
Aynen abi. Hop.
Hani böyle bir espri tadında kalmıyor değil mi?
Yok abi kalmaz.
Yok bizde kalmaz. Bizde maalesef öyle bir olay yok.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet şimdi abicim buraları temizliyoruz güzel bir şekilde.
<laughs> Abi yalnız çok hızlı yapıyorsun ha.
Abi sen çalışmıyormuşsun ki koftiden geziyormuşsun burada.
Abi koftiden gezmiyorum. Bak zaten maaş aldığım yok.
<laughs>
Maaş verme neydi ya, bak gene unuttum. Neyse ya öyle bir şey yoktur. Hep beni trollüyorlar abi.
Abi seni bence kesinlikle trollüyorlar ya. Ne maaşı gözünü seveyim.
Kesinlikle trollüyorlar biraz. Sonra Q'ya bas ıslık çal falan. Bir de sonuna gülücük koymuş ki yani trollediğini belli ediyor.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yo ne adamsınız?
Ya ne adamsın ben. Abi var ya bayağı da bir şey varmış ha burada. Çok balyamız oldu yalnız ha.
Aynen abi.
Yalnız bu
Balya işinde para pohsa iyi yani.
evet normalde bu araçları hani pick-up'lara şey yapamıyorsun ya abi.
Ne abi?
İşçi veremiyorsun ya.
Evet.
O yüzden orada çalışmıyor. Tek kötü tarafı o. Ben arkadaşlara şu kesiciyi yıkamayı göstereceğim ya.
Aynen abi. Bir yıka.
En azından bu bölümde bu modu tam olarak bir görsünler.
Aynen. Hatta abi araçtan ben de geleyim. O kesicinin yıkanması. Çünkü o çok kirli abi.
Aynen aynen. Biz bunda bayağı bir çalıştık.
Bir göreyim ben de abi.
Aa bir dakika lan oraya giriş yapabilecek miyiz? Ağaçlar falan var burada.
Ha.
Bir dakika <laughs> abi. Aa bir saniye.
<laughs> Anladın değil mi?
Aynen.
<laughs> Abi gözünü seveyim.
Abi bizim bu ağaçları buradan yok etmemiz lazım Sarp.
Dur abi. Ünlü ağaç bükücü geliyordu o.
<laughs> Son ağaç bükücü.
<laughs> Sonra hop abi dur.
İyi, iyi de abicim.
Ama ağaçlarımız burayı güzel yapıyor. Gözünü seveyim. Bu ne abi?
İşte orası oraya koyacağız abi. Burada foşur foşur yıkanacak da. Bizim bu ağaçları buradan almamız lazım abi.
Niye abi geçmez mi buradan?
Gözünü seveyim oradan geçer mi abi o hiç? Bak bunu böyle yaparız aslında. Gel bak gel. Aklıma bir fikir geldi.
Evet abi.
Biz hiç kesiciyi sokmayalım içeri. Şeyi.
Abi işte öyle bir kesici almışsın ki gözünü seveyim.
Biçer dövere.
Evet ama benim testerem de yok abi.
13 metre.
Testere al şunu kesem. Yok şunu kesmem lazım.
Abi onu kesersen şimdi bak. Şöyle yapalım.
Evet abi.
Bir dakika bunu biz açamıyor muyuz? Kesiciyi aç diyor. Evet. Bırak abi. Şimdi sen bunu traktörün arkasına tak. Bakalım öyle yapabilecek miyiz? Hem arkadaşlar da görsünler.
Bakayım abi.
Mavi traktör var burada gerçi ama.
Şunu da bir alayım abi.
Al bakalım alabiliyor musun?
Buradan mı?
Aynen şuradan şu uçtan. Yok abi oradan değil gel buraya.
Ha dur lan dur, ucunda şey varmış. Göz.
Aynen aynen.
Tamam buradan geçeriz ya.
<laughs>
Ulan koskoca şeyi görmedik. Hop.
Takabiliyor musun?
Takıyorsun abi dur. Bir hizalayayım. Hop taktım.
Aynen gel abi şimdi. Çık yukarı kardeşim. Bunu buradan sokabilir misin acaba?
Abi ben biliyorsun ya. Her yerden girerim.
Abi.
Arı gibi sokarım.
<laughs> Kelebek gibi uçarım.
Aynen hop bak sorti.
Şimdi şu bir dakika dur orada. Orada bekle bak. Bu sağdan girmen lazım galiba.
Aynen tamam dur. Bak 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 bak. Bak ağaçtan nasıl kurtaracağım. İzle abi izle. Hop.
Çıkabilecek mi abi oradan?
Çıkacağım çıkacağım.
Dönebilecek misin?
Döneceğim abi dur.
Gözünü seveyim Sarp. Oradan girmez abi.
Güver güver.
<laughs>
En kötü sıfırlar. Ulan dur. Şşş. Ulan yapımcı kim? Lan içerideki. Gel lan buraya. Bunu buraya koydun ne bok oldu? Geçmiyor işte kesici.
Geçmiyor abi aynen geçmiyor. Dur bakalım şöyle yapalım. Lan oğlum.
Ulan.
Abi lan bu burada takıldı ha.
<laughs>
Şöyle yapacağım, dur.
Hadi abi biz neler kurtardık. Bak Spin Tires'ı hatırla gözünü seveyim.
Aynen abi. Şuradan bir girelim. Evet. Tamam, çok güzel geldik abi buraya kadar.
Evet. Geldin abi.
De bizim bunu sıfırlamamız lazım.
Ya gözün
Şöyle yapalım. Dur dur dur. Bak buldum şimdi. Bir saniye. Geliyorum abi.
İttireceğim mi abi?
Kesiciyle geleceğim.
Gel abi.
Şey kesici diyorum ya. Biçer döverle geleceğim. Bakalım olacak mı abi? Arkadaşlar bir görsünler onu.
Haydi bakalım. Olacak gibi ama. Ha şimdi alıp içine sokacaksın değil mi?
Aynen. Hop lan bir dakika dur.
Hop lan abi de gözünü seveyim lan tak.
Taklaya geleceğiz.
<laughs>
Dur lan, çık çık çık. Abi ağaca takıldı.
Abi çok troll adamsın biliyorsun değil mi?
Abi buradan patates koyalım şeyin içine.
<laughs>
Hiç olmaz abi. Dur bakayım bir.
Ağacın ve şeyin üstünden çıkıyorsun ya. Gözünü seveyim bak.
Şimdi şöyle bir dön bakalım.
Dikkat et de taklaya gelme.
Abi şöyle gireceğim.
Ha bu da kirlenmiş ha, bunu da yaparız. Abi taklaya gelme bak, dikkat et.
Hop bir dakika, çık çık çık.
Hop. Haydi abi.
Abi şu aradan gireceğim.
Kaykıl.
Şöyle gir. Yok abi, bizim burayı açmamız lazım bu çekiciler için. Şey kesiciler için.
Ulan ağaçlar, ulan ağaçlar.
Abi dur geçeceğim. Dur taklaya gelecek. Abi ulan.
Aa düzeldi, düzeldi, düzeldi lan, düzeldi lan. Kafa atıyorum dur.
Dur dur düzelecek.
Haydi abi. Hadi ittir.
<laughs> Dur onu bir takayım ben önce önüme.
Ulan birader sen de bir yardım et, orada duruyorsun ya habire.
<laughs> Aynen ya ulan arkadaş.
Geri dönüşüm kutusunun yanında bekliyor orada ya.
Benim işim değil diyor. Abi demek ki eleman.
Aynen ama yani olacak iş değil.
Hop.
Ne oldu abi?
Aynen taktım kardeşim.
Oto sanayide resmen bir artış var şu an abi.
Aynen.
Şuna bak.
Şimdi şöyle getirdim abi buraya.
Hadi. Hadi abi.
Tamam mı abi? Böyle bıraksam durur mu burada?
Evet. Bırak onu. Dur.
Tamam. Abi şimdi buraya para mı atacağız? Ne iş? Aynen.
At bakayım paranı abi.
Hop abi temizleniyor, görüyor musun?
Of abi çok iyi be.
Yalnız ben bunu buraya getirene kadar hortumla 50 kez de <laughs> temizlemiştim.
Of of.
Para attık abi içeri.
Abi süper oldu be.
Aynen.
Resmen temizliyor değil mi?
Abi aynen aynen. Hepsini temizliyor kardeşim.
Evet, demek ki bunun üstüne koyacağız bu şekilde ama bu kadar zorlanmamamız için şu ağaçları bir indiregandi yapmamız lazım.
Abi biz burayı aynen bayağı bir indiregandi yapmamız lazım. Evet Sarp'cığım, ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Noktalayalım abi. Çok güzel bir mod ekledik.
Arkadaşlar biz aynen.
Daha da güzel modlar gelecek değil mi abi?
Aynen abi. Yani farklı modlarla birlikte bu sezona, yani ikinci sezona devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar sonraki bölüm mısır ekmeye çalışacağız. Yani silaj işine girişeceğiz. Biz biraz video harici falan da şeyleri temizlemeye çalışırız. Daha sonrasında da mısırla yolumuza devam ederiz arkadaşlar.
Evet, aynen.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.